Hepinize merhaba arkadaşlar. Umut Kaşif Y T kanalının yeni videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, hesabımın son halini tanıtacağım.
Oğlum neden yavaş bu?
Öncelikle arkadaşlar yeni kulüp açtık.
Ne oluyor?
E, gelirseniz çok sevinirim. Şimdi buradan kulübe nasıl gelirsiniz onu anlatacağım. Şimdi buradan buralar e, bu e, bunu koyacaksınız.
Ne oluyor ve şampiyon olmuyor?
Ve araya basıp e, yani arkadaşlar bende çıkmadı. Yani kendi kulübüm olduğu için bende çıkmadığı için sizde çıkacaktır. Bir dakika tersini deneyelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın buralar e, Atatürk bayrağı dökülmüş gülü e, yazarsanız bizim bizim kulüp e, karşınıza çıkacaktır. E, gelirseniz yani çok sevinçli olun arkadaşlar. Şimdi hesabımın son halini tanıtıyorum. Şimdi e, buradan başlayalım. Arkadaşlar e, Shelly'm e, yirmi dört rütbe altı yüz yirmi dört kupa.
Umut Kaşif.
Yani biraz daha kasacağım. E, kostümleri böyle.
Dijital Kaşif.
Rozetleri e, böyle. Arkadaşlar Nitan böyle. E, kostümü falan yok. Almayı düşündüm da e, almadım. Rozetleri falan böyle. Şimdi e, Colt'a bakalım. Colt'un Brawl Pass kostümü, Haydut Colt ve e, normal Colt. Ama köpek balığı kostümü Colt da güzel. Sonra bunlar da pinleri.
Hala da yirmi
Buradan Bull'a bakalım. E, Barbar Kral Bull.
yirmi
Bull. Bull'un ne kadar kostümü var. İşte arkadaşlar bunlar var. E, şunu al almayacağım. Barbar Kral Bull. Biz, e, bir dakika pinleri de böyle arkadaşlar. Şimdi buradan Brock'a bakalım.
sıfır üç elli iki sıfır dokuz.
Brock, Brock ve Zon Brock var. E, bunlar yıldız gücü ve aksesuarları. Şimdi El Primo'ya bakalım. Ee, arkadaşlar bunlar e, pinleri.
Benim tane falan veriyor.
beş yüz kupa. Barley'e bakalım. Barley zaten e, böyle. E, Poco'ya bakalım. Poco e, böyle.
Tamam baba.
Pinleri yok. E, arkadaşlar Rosan böyle.
Tamam baba.
Jessim de böyle. E, pinleri falan da beş yüz kupa. Dynamike'ın böyle. E, dokuz seviye. Tick'in böyle. Arkadaşlar e, bak şu e, iki şey gitti ya. Şu şurada var ya Kral Yengeç Tick'in yanında böyle robotlar ve yaratıklar. Aga be eski günler özledik ya. sekiz bitim böyle. E, Rico'm da böyle. Bu kostümü şeyden almıştım, kulüp şeyinden. Kulüp serisi. Pinleri böyle. Bu da Daryl. Benim öyle. Bu da pinim. Carl'ım.
Abi
Jack'im. Emzim. Bo, Mekabo. Aa, bu Meka takımına katılmış. Gus'ın böyle bildiğiniz gibi. E, Pam'in böyle. Piper'ın böyle. Stu'm böyle. altı yüz kupaya kasıyorum Stu'yu.
Be free!
Bim böyle klasik.
I'm a cool cat.
Hmm, Bibim böyle. Frank'im böyle.
Hayır.
Griff. Edgar. Ve Nani. E, Max'in böyle. Arkadaşlar Max'in Leopard kostümünü alacaktım da vazgeçtim. Bir daha biriktirince onu alacağım. Mortis'in böyle. E, arkadaşlar mücevherlerle e, Mortis sahildeyi aldım. Hani çok istediğim bir kostüm ve güzel bir kostüm. Brom'un böyle. Willow'un böyle. E, Green böyle. Quix böyle. Sandy böyle. Crow'u zaten arkadaşlar he, yani bazı videolarımda oynuyorum biliyorsunuz Crow'u. Spike'ın böyle. Eş böyle. Arkadaşlar bu eş çok güzel ya. Sonra arkadaşlar Buzz'ın böyle. E, Surge'un da böyle. Surge, Surge, Surge. Her neyse işte. Buster'ı daha yeni aldım daha. Dün akşam aldım arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi Firavun ötesim de var. Ve son karakterimiz Eve. Eve yani.
Make me go there.
Şu an arkadaşlar tarayı açıyorum. Kulübümüzde bir gelişme var mı? Yok galiba. Aynen. Arkadaşlar kulüp böyle.
Yetmedi mi?
Yani kulübe gelmek isterseniz Umut Kaşif ailesine katılmak istiyorsanız bu kulübe gelin ve siz de e, videolarımda yer alabilirsiniz.
sıfır dört otuz dört yirmi.
Hesabım böyle. E, simgeler böyle.
Yaşasın. dört dakika otuz dört saniyede.
Şöyle göstereyim.
Hala kim şampiyon oldu?
Simgelerim böyle. Ad renklerim, e, şeyim falan.
Seni az sonra.
Ve arkadaşlar e, güç ligimde böyle.
Alp'in.
Tech upgrade enabled.
Arkadaşlar size bir sorun var. E, burada diyor ya hani e,
Did I really do that?
Ayrıldılar.
e, diyor ya burada bu sezon altmış tur kazan.
I
Bu altmış tur kazanı e, hani burada sıfır point yazıyor ya. Arkadaşlar e, diyelim bunu ben altmış tane yaptım. Ücretsiz mi geliyor yoksa e, mega açınca mı geliyor? Ben anlayamadım ya. Yoksa kostümün kilidi mi açılıyor? Ama ben anlamadım. Neyse arkadaşlar bugünkü etkinliklerimiz. Brawl Pass'in böyle. Dükkanım böyle. Evet arkadaşlar son bir videonun e, bu videonun da sonuna geldik, karıştırdım. Umut Kaşif Y T kanalına abone olmayı unutmayın.
sıfır kırk yedi sıfır dört yirmi dört.
Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.